Bu süreçte öncelikle amacımız dezenfektan ürünlerini üretip ilimize faydalı olmak. Ve bu manada iki yüz ton klor bazlı, iki yüz ton alkol bazlı dezenfektan üretimi yapıp ilimizin milli eğitim, hastaneler, kamu kurum ve kuruluşlar, özel sektöre çalışmalarımızın sonucunda e, ürünlerimizi teslim ettik. Bundan sonraki süreçte istek tarzında yine öncelikle antibakteriyel ürünler üzerinde çalışıyoruz. Önceliğimiz bu.
Günlük kapasitemiz sipariş olduğu noktada kırk ton kadar üretebiliyoruz. Siparişlere göre toplamda alkol ve klor bazlı değerlendirdiğimizde dört yüz ton dezenfektan ürettik. Bunun yanında sıvı sabunumuz var yüz ton. Yine antibakteriyel köpük sabunlarımız var. Yani kısacası sürecimizi biz e, kıymetli olan dezenfektan ürünlerine ayırdık. Beceri eğitimde olan çocuklarımız yirmi yaşın altında olması nedeniyle onları gönderdik. Şimdi e, mezun çocuklarımızdan var yirmi yaş üzerinde sigortalı çalışan. Onların desteği, alan öğretmenlerimiz, teknik müdür muavinimiz, okul müdürü sürece olağan katkı sağlıyoruz. Çamaşır suyu, alkol bazlı yüzey dezenfektanı, yüzey dezenfekte çeşitleri, sıvı sabun, köpük sabun, yağ çöz, bor çöz, elliye yakın ürün var. yirmi bir ürün de antibakteriyel anlamda ürünümüz var ama bizim önceliğimiz şu anda yüzey dezenfektanı.